Dünyanın en basit ama bir o kadar da etkileyici numaralarından bir tanesiyle karşınızdayım. Ama bu numarayı sergilemekten daha kolay olan bir şey varsa o da iki saniye ayırıp kanalıma abone olmak. Böylece kanalıma abone olarak hem kanalı destekleyip kanalın daha hızlı büyümesini sağlayabilirsiniz. Hem de bu büyümeyle paralel yaptığımız deste çekilişlerini hızlandırabilirsiniz diyelim ve numaranın performansına geçelim. Dediğim gibi çok az sihirbazlık yeteneği gerektiren çok basit bir numara ama bir o kadar da etkili olduğunu garantisini size verebilirim. Numaranın başında desteği şöyle bir kez Faro Shuffle'la güzel bir şekilde karıştıracağız. Sonrasında da numara yüzde doksana yakın bir şekilde seyircinin kontrolünde ilerleyeceği için seyirciyi güzel bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Seyircinin talimatlarımızı güzel bir şekilde uygulaması lazım. Dolayısıyla seyircinin yapacağı şeyi önceden bir açıklıyorum. Seyircinin yapacağı şey şu. Bu karıştırılmış destede rastgele bir tane kartı şu şekilde tayin edecek. Sonrasında bu kart destenin en üstüne koyacak. Tabii ki bunu görmeden yapacak, birazdan konuşacağız. Sonrasında desteği bir kez kesmiş olacak. Böylece ne olmuş oldu? Destenin ortasında rastgele bir tane kart bu şekilde ters dönmüş olacak. Bunu seyirciye tarif ettikten sonra seyirciye desteği veriyorum ve seyirci desteği arkasına alıyor. Kartı kendi de görmemiş olacak. Haliyle ben de görmemiş olacağım için e, gayet şeffaf bir şekilde numarayı ilerletmiş olacağız. Şimdi burada seyirci olmadığı için ve desteği kadraj dışına çıkartmam şüphe çekici için numaranın bu şekilde gerçekleştiğine inanmayabilirsiniz ama zaten tutorial'da konuşuyor olacağız. Şimdi ben kendimi seyirci gibi konumlandırıyorum ve desteği masanın altına aldım. Hakikaten de şu anda görmeden rastgele bir tane kart tayin ettim. Bu tayin ettiğim kart desteğinin en üstüne koydum ve desteği bir kez kestim. Bütün bunları yapıp seyirci desteği bize şu şekilde verecek ve biz sonrasını konuşuyor olacağız. Şimdi burada kartları şu şekilde geçtiğimizde zaten mantıken dediğimiz gibi ne olması lazım? Seyirci talimatlarımız düzgün bir şekilde dinlediyse bütün kartları geçtiğimizde bir tane kartın ortaya çıkıyor olması lazım. Ve burada maça dördün seyircinin e, kendi iradesiyle seçtiğinin garantisini verebilirim. Niye? Çünkü seyircinin elinde ilerliyor zaten bu numara. Şimdi eğer maça dört buradaysa bu durumun tek bir açıklaması olması lazım. Bunun da tabii ki maça dördün benim tarafımdan önceden tahmin edildi. Buradaki hiçbir şeyin boşuna burada olmadığından daha önce çok bahsettik. Ve şu Smoke and Mirror serisinin Smoke destesi de numaranın başından beri burada. Desteği çıkarttığım zaman şunu görüyor olacağım ki bu destede de tek bir anormallik var. O da şu. Desteği bu şekilde açtığımda bir tane kartın rengi farklı. E tabii ki numara burada bitmemiş oluyor. Numaranın ismi Colorful Prediction olduğu için şu lazım. Bir tane flick attığımda bu kartın Mirror destesine ait siyah kart olması lazım. Seyircinin seçtiği şu tek kartın da Smoke destesine ait maça dört olması gerekiyor.
Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Son bir iki haftamız verdiğim toplu siparişten kaynaklı deste açılışları ve bu desteleri size tanıtmak üzerine ve deste koleksiyonumu göstermek üzerine kurulu olduğu için en son numaramızı milattan önce otuz beş yılında paylaşmıştık. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bu açığı kapatmamız gerekiyor. Bu doğrultuda rutinlerinize çok hızlı bir şekilde ekleyebileceğiniz, bu videoyu izlediğiniz gün öğrenebileceğiniz ve ertesi günden itibaren uygulamaya başlayabileceğiniz çok güzel bir numarayla karşınızdayım. Colorful Prediction diyeceğiz. Bir desteden iki farklı renge eğer sahipseniz ve iki tane eliniz varsa çok rahat bir şekilde bu numarayı yapabileceksiniz. Çalışma prensibi olarak gerçekten hayran kaldığım bir numara. Aslında çok basit bir şekilde işliyor ama gerçekten neredeyse numaranın tamamının seyirci tarafından yapılması ve numaranın sonunda seyircinin seçeceği kartı önceden tahmin ediyor olmamız gerçekten çok etkileyici sonuçlar doğuruyor. Çok küçük bir setup'ımız olacak. İhtiyacımız olacak tek şey bu on saniyelik setup artı bir destenin iki farklı rengi. Aslında bir destenin iki farklı rengi olması da şart değil. Farklı iki desteyle de bu numarayı yapabilirsiniz ama benim bu şekilde gösterdiğim türden bir final yapmak istiyorsanız aynı destenin iki farklı rengi gerekiyor. Lafı daha fazla uzatmayalım ve bu çok küçük bir ön hazırlık gerekir, gerektiren başlangıcın da başlangıcı numara nasıl yapılıyor hep beraber öğrenelim. Şimdi bu çok basit numara için ne lazım dedik? Bir tane destenin iki farklı rengi ama elinizde sadece bir tane deste varsa da bu numarayı yapabiliyorsunuz. Nasıl? Seyircinin kartını tahmin olarak diğer desteden çıkartıyoruz ya normalde. Onun yerine siz bir kağıda yazarak da çıkartabilirsiniz. Yani tek desteyle de aslında bu numara yapılır ama orijinali benim performansta gösterdiğim şekilde. Şimdi hangi kartı numaranın sonunda çıkartmak istiyorsanız bir tane desteden o kartı alacaksınız. Bu destenin ben maças tasarımını çok seviyorum. O yüzden maças alacağım. Ama siz bu kadar jenerik bir kart almayın ki ayarlı olduğu anlaşılmasın. O desteden maçası alacaksınız. Tabii ki diğer destede de maçası buluyor olacağız. Şöyle seriden maçasa gitmiş olalım. İlk ki başta unutmamanız gereken şey hangi deste sizin performansın sonunda göstereceğiniz deste. Yani kartı ortaya çıkartacağınız deste, atıyorum şu benim buradaki pozisyonuma göre siyah deste ise çıkartacağınız kart ters bir şekilde destenin ortasına atacaksınız ve bu deste numaranın sonunda sergilenmek üzere kenarda duracak. Bu siyah desteden aldığımız maçası da, yani forcelayacağımız kartı da yine ters çeviriyor olacağız ve diğer destede şöyle altlara çok yakın bir yere atabiliyor olacaksınız. Aslında numaranın orijinalinde burada alttan ikinci sıraya atılır ama siz alttan dördüncü sıraya vesaire de atabilirsiniz. Ama şöyle çok alttaki beş kartın üzerine çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Bunun sebebini de açıklayacağım. Şimdi bu şekilde numaraya başlarken tek yapacağınız şey bu desteği karıştırırken o kartı flashlamamak. Flashlamadan alt tarafta tutmaya devam etmek. Ben bunu Faro Shuffle'la sağlıyorum. Şu şekilde bir Faro Shuffle yaptığınızda gördüğünüz gibi alttaki yedi sekiz kart yer değiştirmemiş oldu ve Faro Shuffle tamamlandı, deste karışmış gibi gözüktü. S C numarayı tarif ediyorum. Diyorum ki bir tane kart seçeceksin. Aslında şöyle şu harekete mesela peel off denir. Bir tane kartı şu şekilde alıp E, desteğin üzerine ters bir şekilde koyup desteği keseceksin. Burada bizim numaramızı bozacak durumlar şunlar olabilir. Seyircinin hiçbir şey yapmadan sadece bir tane kart ters çevirerek burayı kapatması. Veya atıyorum yine bir tane kart seçti diyelim ki bu kartı desteğin en üstüne aldı. Sadece bu kartı kaydırması bizim numaramızı bozacak. Dolayısıyla burayı seyirciye güzel bir şekilde tarif etmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, seyirciden şunu isteyeceksiniz. Bir tane kartı şu şekilde seçecek. Kart desteğin üzerine ters bir şekilde koyacak ve desteği ortadan bir yerden kesecek. Şimdi biz bu desteği ortadan bir yerden kestiğimizde ne olmuş oluyor? Seyirci şimdi bu kartı görmediği için seçtiği kartın aslında kupa kız olduğunu görememiş oluyor. Numaranın seyircinin arkasında gerçekleşmesinin sebebi şu. Çünkü biz burayı şimdi şu pozisyondayız ya. Biz burayı kestiğimizde ne olmuş oluyor? Desteğin alt tarafı üst tarafının üstüne binmiş oluyor. Dolayısıyla burayı kapattığımızda ve üstten kartlara bakmaya başladığımızda ilk açık kart sanki seyircinin seçtiği kartmış gibi gözüküyor. Bu kartın en altta değil alttan ikinci, üçüncü sırada yer almasının sebebi de altında işte kaç tane kart koyduysanız o kartların seyircinin esas seçimine coverlaması, yani gizlemesi amacıyla. Yani siz bu kartı mesela desteğin en altına koyarsanız kesildikten sonra bu kartın altında direkt seyircinin kartı da çıkacak, e, seyircinin kartı çıkacak. Dolayısıyla şu kartı, yani forcelayacağımız kartı kesinlikle desteğin en altına koymuyoruz. Alttan ikinci sıraya, alttan üçüncü sıraya, alttan dördüncü sıraya vesaire koyabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum en baştan. Zaten çok basit çalışma prensibi gördüğünüz üzere. Alttan şöyle ikinci veya üçüncü sıraya forcelayacağımız kartı koyduk. Ondan sonra seyirciye numarayı tarif ediyoruz. Bir tane kart seçeceksin. Seçtiğin kartı desteğinin üstüne koyacaksın ters bir şekilde ve bu desteği şöyle ortadan keseceksin diyoruz. Dediğim gibi kartı en üste koyduktan sonra sadece o kartı kaydırmak yok. Veya atıyorum altta bir tane kart seçip kartı sadece şöyle tek başına çevirmek yok. Siz bu talimatları vermenize rağmen seyirci bu yanlış olan seçenekleri seçiyorsa zaten o kişilere numara yapmayın. O kişiler sizin tarafınızdan numara izlemeyi hak etmiyordur. Dolayısıyla seyirci bir tane kartı seçti. Bu tabii ki seyircinin arkasında yaşanıyor. Maç, e, sinek vale desteği ortadan kesti. Sonrasında desteği masaya koyacak. Desteği masaya koyduktan sonra da seyircinin kartına hep beraber bakacağımızı söylüyoruz. Burada seri geçmeniz de lazım seyircinin sıkılmaması için ama dikkatli de olmanız lazım. Çünkü burada şimdi maças çıkacak. Seyirci seçtiği kartın maças olduğunu düşünecek ve burayı eğer boş bulunup geçmeye devam ederseniz buranın üç altındaki kart seyircinin orijinal kartı. Dolayısıyla maçası gösterdikten sonra ayrı bir yere koyup şu kısmı kesinlikle seyircinin diğer kartını, yani orijinal kartını flashlamadan kapatmanız ve bu şekilde bu desteği kenara koymanız lazım. Buradan geri kalanı sunum. Bu kartı bu an çevirmeyeceğiz. En son çevireceğiz. Kicker ending dediğimiz sonucun oluşması için. Sonrasında biz bu maçasın çıkacağını zaten önceden bildiğimizi söylüyoruz. Ve bu şekilde deste kapalıyken tek açık kartın maçası olduğunu gösteriyoruz. Ve burada diyeceğiz ki yeşil destenin maçası buraya geliyor ve senin seçtiğin tek kart destenin, senin seçtiğin maças şu yeşil deste içindeki tek, tek siyah kart demiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi prensip olarak çok hoş bir e, numara ama birkaç noktası dikkatli olmanız lazım. Çünkü buraya mesela kapattıktan sonra şu şekilde table spread yapmamanız lazım. Şuradaki kartın belli olmaması için. Table spread yapacaksanız da şöyle destenin alt yarısını göstermeniz gerekiyor. Veya dediğim gibi eğer karşınızdaki seyirci izleyip keyif almaya yönelik değil, numaranızı bozmaya yönelik karşınızda oturan bir seyirci ise o kişiye değil bu numarayı, herhangi bir numara bile yapmayın. Dolayısıyla bu yapabileceğiniz en basit numara bu şekilde e, açı, e, anlaşıldığını düşünüyorum. Zaten açıklanacak çok bir şey de yok gördüğünüz gibi. Mekaniklerden bahsetmeye çalıştım. Herhangi bir sihirbazlık yeteneğine vesaire gerek yok. Sadece numarayı seyirciye güzel bir şekilde açıklamış olmamız gerekiyor. Güzel bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Ve sunum yeteneklerinizde çok güzel sonuçlar alacağınıza eminim. Colorful Prediction bu şekildeydi. Numara paylaşımını çok aksattığımın farkındayım ama hızlanarak devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, hepsinden önemlisi de paylaşıp yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz.